Hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra hoş geldiniz. Yanımda kuzenim var. Kuzenimle zombiden tycoon'umuz var. Orayı kendimizden korumaya çalışacağız. Evet, sıra sende, sen konuş.
Selamünaleyküm. Hepinize merhabalar. Bugün kuzenimin söylediği gibi bu oyunu oynayacağız.
Şimdi ben reset atıyorum. Ama maalesef aynı yerde değiliz ama yakın Allah'tan. Arada bir yanına falan geleceğim. Şimdi hadi bakalım. Bodrum kat beleş. Bir zahmet yani beleş iyi iş çıkaracağım. Bu ben çalışmayacağım ya. Zaten bu oyuna nasıl olduysa bana para gelmiş. Ne kadar güzel.
Değil mi? Anlamadım.
Şöyle hepsini her yürüyüş hızını yükselt. Yükseltme. Bu geceler full artı full şampiyon. Oo.
Efe biz burada para nasıl kazanacağız?
Musab otomatik para geliyor herhalde.
Hı.
İkinci kat diyor, bir aşağı iniyoruz.
De,
Böyle böyle gelişeceğiz. Yavaş yavaş.
Efe ben silah da aldım ha. Gelip benden alabilirsin.
Ben de alacağım. Şu an bende çok fazla para var. Hepsini harcıyorum.
Bende 31K vardı. Tüm silahları almışım.
Bunu da alsam, bunu da alsam sonra param bitecek.
İkinci katta gideyim.
Zombinin beyninin fotoğrafını çekiyor.
Hayır. Zombinin fotoğrafını fotoğrafına bakayım.
Bunlar hakkında bilgi edineceğiz ki daha hızlı zombi öldürelim. Bu ne işe yarayacak? Hint araştırma almak için dokunun. Tıklayın. Ben aldım zaten bir ton araştırma. Bu araştırmaları nereye vereceğim bilmiyorum.
Efe benim para bitti.
Benim de bitti bitiyor da.
Niye tahtalar kaldırayım? Ha, turret. Taret demek istemiş. Ben bu araştırmaları nereye bırakacağım?
İşte onu ben de bak arıyorum.
Tüm çünkü ekip arkadaşlarımın da çalışmaları olmuş. Burada ben bir artı bir yürüyüş hızı almışım. Bende şu an bilgi var ama bilgiyi neye harcayacağım bilmiyorum. Bu ne oğlum ya? Hiçbir şey yapamıyorum. Elimde takılı kaldı. Bu ne? Ya zombi. Bu zombileri öldürdük. Ha, şimdi hatırladım.
Zombileri öldürdüğümüzde para geliyor.
Aha, zombileri öldürdüğümüzde zaten geliyor. Oyunun amacı zaten zombiler.
O zaman ben tüm silahlarımı almadan tüm korumalarımı giyip
Ha, gördüm, tamam. Ben şimdi tekrardan araştırmaları vereceğim. Araştırma.
pompalı mı alsam, keleş mi alsam? B4 aldım bir tane. Bir tane de kesin
Otomatik toplama 600 TL, tamam. Bunu bizim götürmemiz lazım. Allah'tan bana yakın bir yerde. Baksana adamlara bak. Şurada bir zombi var. Şurada da var da bana yakın. O zombileri öldürürsem zengin oluruz.
ben gidiyorum zombi öldürmeye. Gidemiyorum. Onları toplamam lazım.
Beyefendi tüm araştırmalarımı alın. Var bende araştırmada.
Efe araştırmalar nereye koyacağız?
Musab, bu benim alanımın biraz aşağısına doğru gittiğinde yol var. Orada bir tane bilim adamı var. O adamı veriyorsun. O
90 tane var bende.
gelene kadar bir saat 2 saat. Heh, öldürdük bunu da.
Şimdi para çekeceğiz ama ne kadar? 2500 lira. İyidir. Yani azdan çoktan iyidir. Şunları biraz alalım. Şuraya türüt yok. Türüt almayacağım. Kendime sadece silah almam lazım biraz. Bakayım. Bunu ver. Bunu ver. Bunu ver. Her şeyi ver. Bunu da bari bunu ver.
Selam aleyküm.
Şunu koy buraya, bunu al yerine. Tamam. Şimdi araştırma otomatik toplama alacağım da. Bunu değil. Bunlar da tamamlanmamış. Ver bana bunu.
Lan öldüm.
Şimdi buradan yukarıya çıkak. Yavaş yavaş gideceğiz. De bunu geliştirmem de lazım. Başlangıç paketine ne gerek var?
Bak şimdi.
Ben bu çarkı çevirmek isterim de. Bence bu oyunda mesela saldırıda olması lazım. Neden söyleyeyim mi?
Evet, senin olduğun yere doğru geliyorum.
Çok iyi. Yeterince kadar para kazandık. Burayı hepsini yapabilirsek bir saat oynarsak yani 5000 para verecek. Musab bak şu aşağıda karton kutu elinde mi?
Yo.
Musab sen neyi satmaya gidiyorsun?
Karton kutuyu nereden alacağım?
Dur bir. İyi şeyler. Bana daha iyi şeyler lazım.
Efe nerede satılıyor?
Ney?
Nerede satılıyor?
Ney?
Bu araştırmalar.
Satılmıyor ki, senin alanında var.
Benim alanımda.
He. Aldım 2500 liramı da.
Benim alanımda nerede?
Geliyorum senin alanına zaten, dur. MP5 iyi sıkıyor ama mermi kapasitesi yok.
Geldim Musab.
Heh.
Arkana bak.
Nerede?
Gel.
Dur, kapı açık değil.
Anan.
<laughs> Ben dedim kapı açık değil. Şimdi gel.
Bir dakika, şu evimde son gelişmeleri bir yapayım. Vay be. Böyle oturacağım. Zombi gelecek, tarayacağım ha. Tekrardan şuradan şey alayım, bunu oluştur. Musab inşallah bu sefer kapı açıktır.
Hı hı.
Arkadaşlar bir kere fark ettik, bir daha fark etmedik. Böyle olur işte. Gel.
Neredesin?
Aşağıdayım. Dur bir bakayım. Musab bunu da al.
Param yetmiyor.
Musab bunu en son aldın.
Evet.
Ben şunu da alayım, bunu da alayım. Sonra bakayım, ben de bu açık değil. Bu da değil. Hadi bay bay. Bunu açtıktan sonra bana söyle ha. Şimdi bunu da aç.
Ona param yetmiyor.
Her türlü sana bir para lazım çünkü Musab. Benim şu an 2000 liram var. Gideceğim tekrar araştırma alacağım. Onları da satacağım. Vay anam, buraya bunu kim getirdi lo? Geber. Oha, kafadan vurdum gitti. Keşke keskin nişancılar açılsa ya. Öyle daha güzel olur.
Efe, bu otomatik toplama sistemi ne?
Heh, onu alacaksın işte.
Ben parayı nereden bulacağım?
Ben onu aldım şu an, hem üst katımda var hem alt katımda var. İşçilerim artık full artı full çalışacak. Ha, anladım. Şimdi tekrar gideceğiz.
Ben parayı nereden bulacağım ya?
Vay oğlum bu düştü, bunu al. Ben de kendimi bırakırım. Şimdi bir tane hile olacak böyle direkt alacağım gideceğim. Artık Mustafa mı oyunu anladık ya.
Üf evet arabam var.
Ben araba aldım, kendime kamyonet aldım.
<laughs> Benim bisiklet.
O bisiklet zaten var ya çok yavaş. Ben senle aşka düştüm.
Param olsun.
Sandım tane tane. Bu ne kral? Sen ne yapmışsın? Baba değil, baba değil. Vay, posta kutusu otomatik satış mı? Yok. Zaten Robux'um yok. Şuradan bir bariyer açam. Vay limine çok işime yarar ha bu bariyer. Yani şu an dünyayı kurtardı. Baksana Mustafa, sadece ben girebiliyorum. Bu dikenli tellere deyince de bir şey olmuyor.
Hıp öldüm ya. Ne kadar zarar veriyor.
Ha, alabiliyorum.
Sıfır.
Dedi. Oğlum bu ne? Bunlar hiç çalışmamış. Ha çalışmış. Benim şeyim fazla. Ben şunları öyle bir satam. Do ben bunu bağcıma mı koyacağım? Oğlum biz bunları nereye koyacağız?
Ben hep para kasma yöntemini buldum.
Musab bu hediyelerini alıyorsun değil mi?
Evet.
Bakayım çark 3 dakika sonra.
Ona araştırmaya sattım.
Ben de şimdi gidiyorum satıyorum. Tabi bu karakterim çok yavaş.
Burada mı satlıyor?
Evet.
Senin neden 311 tane var?
Öyle böyle yavaş yavaş lan bu da bitti.
Ben gidiyorum zombi öldürmeye.
Oo Allah. Musab bu senden aldığım çifte namlu çok iyi ya. Zombiye zaten iki vuruşta öldürüyor.
Bu silah ateş ediyor mu belli değil de.
Heh, öldüm be.
Alsam. Oğlum ben bu şeyin işe yaramıyor. Neyse. Ah be, az kaldı. Son bir. Son bir. Sonra bitiyor. Bir aşağıda zaten, aşağıda da bir tane bıraktım değil mi ben? 1500.
Benim top makinem de alıyor.
Oğlum ben bu aracın neresine koyacağım? Hiçbir yerine koyulmuyor çünkü. Lapa lapa kar yağıyor, ağaçlar, karlar, beller. Oğlum ben alamıyorum. Sat. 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 Böyle böyle. Bu mu adam aracın kasasını açmış, ben bir bakam. Şu an bende de oluyordur. Bu alüminyum karakterin parçaları dans ediyor. Hadi bismillah. Kral ben bu aracın neresine koyacağım ödülü? Seslerine. Az kalmış. Oğlum bunların verdiği şey su gibi geliyor. Peki ya bu Allah korusun. Ama bence bu oyunda farklı bir şekilde de para kasılıyor da. Çünkü sadece böyle giderse biz oho çok geç. Sadece bir de zombi değildir. Bir ton şekilde kasılır da. Ama bu oyunda her türlü silahla zombi öldürebiliyor.
Bak mesela bunu bile öldüreceğim. Ha, sadece kafa. Bak gitti bu da. Bir aşağı kata ineceğim. Aşağı katta bir şey açmam lazım çünkü. En son öyle bir şey hatırlıyorum. Otomatik satış posta kutusu. Bunda alaşım var.
Lan kutum düştü.
Oha. <laughs> 149 vay levine.
Lan kutumu ver.
<laughs>
Efe kutumu ver ha.
Aa, buranın yok.
Efe
Ha.
kutumu ver.
Ne? <laughs> Ben de değil ha.
Ver lan kutumu.
<laughs> Yo, bu benim ha.
Ya ver lan kutumu.
<laughs> Bu benim. Al abi, al abi. Abi, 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 abi. Abi. Abi.
Ver lan kutumu.
Abi. Abi. Abi bu kutu benim abi. Ben yalan söylemem.
Ay değil
Abi dur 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 dur. Abi kutu mutu yok ki, bitti abi kutu.
Hani no.
Musab dur bak şurada. Dur bir. İn araçtan. Bak şurada mağaza diye bir şey. He. Alabiliyorsun şunu, alsana onu.
Aldım lan oldu.
Bisikletin gitti. <laughs> Hele hele adama bak. Vali bile. Ben bunu alacağım. Sedan. Param yeterse tabi. 250 paranı al. Ne yaparsan? Neyden neyden? Ne bakıyorsun sen? Bakan bak. Param şu an. Ne göstermiyor. Ben param şu an böyle. Öldü. Valimine çok fazla veriyor bu oyun.
Şimdi şuradan bir aşağı inersek. Oo. Bunu ver bana. Bunu da ver.
Hoş. Yürü. Efe video çekiyorsun.
He, şu videoda.
Hmm.
Şimdi gel kapanışı yapak, unuttum. Videonun süresi çok uzun olunca. Musab geldim yanına. Oo Musab arabanı devler almış. Musab devler geliyor. Arkana bak.
Tamam anne bir dakika.
Bak siz kime şekil yapıyorsunuz lan? Benim adım bomba, soyadım ölüm lan.
Evet. Efe ben bu kutuyu nasıl satabilirim?
Dokunuyorsun, o sana bilgi olarak geliyor.
Evet tamam.
Musab gel şimdi videoyu kapatacağım, yanına geliyorum. Dur şu araştırmaları da satayım. Heh. Gel yanıma gel.
Sana.
Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Yarın ya da bugün bir daha video atarsam görüşürüz. <laughs>